كان في حالات آه، نستخدم ال T، نستخدم ال R، نستخدم ال dir حسب التوافق الصوتي كنا نستخدمهن. حرف ال T كنا نستخدم مع الحرف الصوتية إذا انتهى بحرف صوتي، وال R في عنا التشي شي، حرف ال K إذا انتهى في pardon evet Ç Ş T'ydi ال R نستخدمه. آه بيعطي معنى إنه تخلي أحد ما يقوم بشيء ما. Şimdi altıncı soruya bakalım. Size biraz okuyun. نريد نبلش من عندك بعد إذنك. دريد burada mısın? Peki. عم تسمعوا صوتي مو؟
إيه أنا عم نسمع، بس أنا هذا الدرس ما
آه تمام.
هديك.
طيب أنا ححل إذا بدكم، أنا ححل Ne diyor؟ وبعدين نقرأ ونحكي شوي. Bu sabah bu sabah döviz bürosunda para boz شو بتصير؟
Bozdurdum.
Durdum.
Durdum. Bozdurdum. إنه أنا صرفت المصاري وين؟ بمكتب العملات هذا الصباح. Odama klima tak. أكيد ما أنا اللي علقت ال klima معناه
صدق.
شو كانت اسمها؟ المكيف. Klima. Odama في غرفتي klima taktırdım. Aynen. Taktırdım. Tırdım. Taktırdım. يعني جعلت أحد ما يقوم بتعليقه. Takmak أو aynen takmak إنه تركيبه. تركيب. Öğretmen المعلم öğrencilere yarın bu metni oku
Tacak.
Tacak.
Okutacak.
Okutacak. Yarın لأنه بكرة. Okut. عندنا آخر حرف صوتي نضيف التاء. Okut acak. Okutacak.
ست العفو، ست العفو، شنو معنى هاي الجملة؟
إنه المعلمة أو المعلم غدا ستقرئ الطلاب هذا النص. Bu metni يعني metin معناه النص.
شكرا ست.
العفو. Okutacak يعني راح تقرئهم، ستجعلهم يقرأوا، س... Aynen ستجعلهم يقرأوا، المعلمة أو المعلم. Hafta sonları berbere gidip saçlarımı kes.
Kestireceğim.
Göreceğim.
Hafta sonları نهاية نهاية الأسبوع berbere إلى الحلاق gidip سوف أذهب saçlarımı kestireceğim.
Kestireceğim.
Ee, ya da hafta sonları yani e, pardon kestiririm. Yani بخليهم هن e, يقصوا شعري. شوفوا لما يقولوا hafta sonları يعني كل hafta sonu، كل نهاية الأسبوع، يعني دائما. Berbere إلى الحلاق gidip أذهب saçlarımı kestiririm. Kestirmek, tiririm. الثاني geniş zaman وبعدين ضفت مين أنا أنا بخليهم يقطعوا. Peki بخلي الكوافير بيقطع. Kıyafetlerimi başkasına ütüle boşluk kendim ütülerim. Yani ما بخلي حدا تاني، لا أجعل، الجعل هون إنه ما بخلي حدا يكوي ثيابي، Kendim ütülerim.
Ötületmem.
Evet.
Ötületmem.
Oturacağım. Tamam.
Aferin. Ütületmem. Mem بال geniş zaman النفي. نفي. Çünkü diyor ki ütülerim yani her zaman, her zaman, دائما geniş zaman. فالنفي بال geniş zaman كانت إيش؟ Mem. Bu haber, هذا الخبر herkesi çok sevin رح ي... هذا الخبر سيجعل الجميع يشعر بالسعادة.
Sevin. Sevin.
Durdu.
Sevindirdi.
Ya da جعلتهم يشعروا بالسعادة.
Dirdi.
Derdi.
Sevindirdi.
Dirdi.
Aynen. Yarın sabah saat yedide seni de uyan.
Duray.
Dirdi. E, e, uyan.
Mi?
Diri.
Dirayım mı?
Duray mi?
Günaydın.
Mi?
Aferin. Uyandırayım mı? Uyandır
Ne? Uyandırayım.
ayım mı? هل أوقظك يعني أصحيك Ee, saat yedide الساعة السابعة صباحا غدا uyandırayım mı? أساوي هذا الشيء. Peki. Bu kazağı dün aldım ama e, değiş boşluk istiyorum.
Değiştirme.
Mek.
Aynen istiyorum. تجي قبل mek. Ve değiştirmek. Değiştirmek istiyorum. أريد تغييره. إنه أغير bu kazağı, إنه بده يرجع هاي ويغير بدالها، يجيب واحد شيء ثاني بداله. Kazak معناه الكنزة. Bu kazağı dün aldım. اشتريته البارحة ama lakin değiştirmek istiyorum. أريد تغييره. Evin her tarafını temizlikçiye temizle.
Tim.
Temizledim.
İsim.
Temizlettir.
Aynen. إنه آه، بكل طرف في المنزل نظفته بالمنظف. Temizlikçi معناه لينظف المكان. Temizlettim. عندنا آخر حرف صوتي ضفنا ت، بعدين مين اللي خلاه ينظف؟ أنا. أو فينا نقول هو temizletti، إنه هو خلاه ينظف، جعله ينظف كل طرف في المنزل. Bizi Berna tanış, Berna اسم بنت، bizi يعني هي اللي جعلتنا نتعرف على بعض. Tanış,
Tanıştırdı.
Tanıştırdı.
İki dördü.
aynen tanıştırdı.
Tanıştırdı.
Tanıştırdı. Arkadaşım babasına yeni bir araba al,
Dırdır.
Dördü.
aldırdı. Kardeşimi her zaman annem yat,
Yatırır.
Yatırır.
yattırır. Her zaman, çünkü geniş zaman olduğu için geniş zaman kullandım. Cümle e, geçmiş zamanda olduğunda geçmiş zaman kullanıyoruz ya da gelecek zaman ya da mek, mak kullanıyoruz ya da geniş zaman olacak. Bir de gelecek zaman var. Bu vazoyu kim düş? Vazo المزهرية.
Ordu.
Düşürdü.
Aynen düşürdü.
Ordu.
Anne ş, ç
Düşürdü.
şu, şu بياخد düşürdü.
Düşürdü.
Ü harfi R U بالماضي. Düşürdü. Kim düşürdü? من أوقعه. من من الذي جعله يقع؟ مين هو؟ الفازو. يعني شو اللي وقع؟ الفازو. مين اللي خلاه يوقع؟ معنى مين اللي وقعه؟ Her sabah, كل صباح ayakkabılarımı köşedeki boyacıya, boya harf صوتي
Tırım.
Boyat.
Tırım.
Tırım. Boyatırım.
Tırır. Aynen. Boyat. Bir dakika. Boyattır.
Dürüm.
Boyattırır. Tırırım diyebilirim. Her sabah ayakkabılarımı tırırım. Tırmak.
M M.
Boyattırırım. Boyatmak. Burada iki T mi olacak acaba? Bir T olacak. Neyse. Öğretmen المعلم tahtayı bana sil هي جعلتني أنظف أو أمسح التahta اللوحة.
Sildirdi.
Ahmet'e sil.
Dirdi. Görmedi.
Sildirdi.
Yani يمكن خلتني إنه
Sildirdi.
Ahmet'e.
أنا أمسح وأحمد ما يمسح، أو أحمد يمسح وأنا ما أمسح.
Görmedi.
يعني لازم واحد نفي واحد مو نفي.
Bana sildirdi. Ahmet'e e, sildirmedi.
Evet, bana sildirdi, Ahmet'e sildirmedi ya da bana sildirmedi, Ahmet'e sildirdi. اثنيناتهم يصيروا. Sildirdi, Ahmet'e sildirmedi. Ben bunları sileceğim, aşağı ineceğim. Trafik polisi hızlı giden sürücüleri dur.
Durdu.
Aynen. Durdurdu. Dur الأولى هي توقيف. Dur yani وقف. الدور الثاني إنه جعل يوقف بالماضي دو جعله يقف. Peki trafik polisi yani e, شرطي المرور hızlı giden sürücüleri durdurdu. Yani e, خلى اللي عم بيروحوا بسرعة عم بيقودوا بسرعة. Sürücü القائد السائق، giden الرايح، hızlı بسرعة يعني اللي عم بيسوقوا بسرعة وقفهم. Ne yaptı? Durdurdu. Aynen. Şimdi e, diğerine geçelim.
امسح هاي. Pardon ya. Aşağıdaki boşlukları ettirgenlik ekleriyle dolduralım. Ahmet lise ikinci sınıfa gidiyor. Onu annesi her sabah saat yedide uyan. بقول أحمد lise ikinci sınıf. Lise معناه ثانوي، الصف الثاني، ثانوي الثاني يعني الصف العاشر. Lise ikinci e, sınıfa gidiyor. Onu e, annesi her sabah
Duruyor.
uyan,
Durur.
Duruyor.
Duruyor.
evet, uyandırıyor. Her sabah ya da فينا نقول uyandırır. Uyandırıyor ya da uyandırır. Annesi ummuhu her sabah كل صباح saat yedide في الساعة السابعة تجعله يستيقظ yani tuqidhu. Ahmet bazen uyanmak istemiyor ve annesini sinirlen yani هو يجعل أمه تغضب تعصب.
Diriyor.
Duruyor.
Aynen diriyor ya da dirir. Sinirlendirir. Annesi onun için kahvaltı hazırlıyor ama Ahmet kahvaltı yapmak istemiyor. Ama e, دائما مثل أمي kahvaltı hazırlıyor. Onun için yani مشانه تحضر الفطور لكن أحمد ما بده يفطر. Böyle zamanlarda annesi Ahmet'e bir şeyler ye yedirmeye
Durmuyor.
Dirmiyor.
yedirmeye çalışıyor.
Yedirmeye.
Evet, yedirmeye.
Yedirmeye
Neye çalışıyor? Yedirmeye çalışıyor. Yedirmeye. نعرف الياء استثنائية نستخدم در معها مع أنه آخر حرف فيها حرف صوت.
çalışıyor.
Yedirmeye çalışıyor. O kıyafetlerini annesine ütüle,
Diyor.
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 evet, ya da ütülettirir. يعني أقول ütülettiriyor. هلا لأن أنا استخدمت كلياتهم الزمن الواسع خلينا نضل عليهم، لكن فوق في عم يقولوا gidiyor، فيا ريت لو نحن مستخدمينهم كلهم gidiyor، ama olur bence كمان هيك بصير. O kıyafetlerini annesine ütületiyor.
Ahmet odasını bazen Ahmet بعض الأحيان غرفته dağınık bırakıyor. بيخليها مبعثرة، بيتركها يتركها مبعثرة dağınık ve akşam geldiğinde ve مساء عندما يأتي odayı ona topla الغرفة تخليه
Toplatıyor.
Toplatıyor.
aynen toplatıyor. Yani تخليه هو اللي يلم الغرفة. Ahmet'in bir abisi var. Ahmet له أخ كبير abi. Abi معناه أخ. كمان بيكتبوا ağabey. Var ve o öğretmen. وهو معلم. Ahmet matematik problemlerini abisine çöz. Yani أحمد بيخلي أخوه الكبير يحل، يجعله يحل.
Duruyor.
Problem معناه المشكلة. نحن نقول أسئلة يعني. خليه يحل.
مسائل الرياضيات.
Aynen. Matematik yani riyadiyat. Çözdürür ya da çözdürüyor. Dürüyor. Sorusu olan var mı şimdiye kadar? Çok şükür. Dört.
Hayır, teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Bakalım burada yazma var. Ama önce biraz e, okuma yapalım. Bunu yaptık. قرأنا renkler. Kırmızı, yeşil, siyah,
Hayır hocam.
mavi, lacivert, pembe, sarı, kahverengi, turuncu.
Hayır hocam.
Renklerin insan psikolojisine etkisi. Renklerin insan psikolojisi üzerinde olumlu ve olumsuz birçok etkisi bulunmaktadır. Zevkler ve renkler tartışılmaz dense de uzmanlar araştırmalar sonucunda bunu tartışılır hale getirdi. Girdiğimiz bazı mekanlardan kalkmak istemiyoruz. Bazılarında ise hemen sıkılıyoruz. Yolda yürürken birdenbire acıkıyoruz. Bazen bir kişiyle konuşurken Sıkıldığımız için konuşmak istemiyoruz. İşte bütün bunların cevabı renkler. Renkler kendi dilleriyle karşımızdakine karakterimiz hakkında bilgi veriyor. Bazı şirketler renklerin bu e, etkilerini erken fark ettiği için bunu iş hayatında sıklıkla kullanmaya başlamış ve çok daha başarılı olmuşlar. Renkler hayatımızı şekillendirir. Biz, e, bizi kimi zaman neşeli, kimi zaman da düşünceli yapar. Renklerin bu özellikleri saymakla bitmez. Renkler hayatımızın önemli bir parçası. İşte renklerin dili. Kırmızı, bu renk canlılıkla ilgili bir renktir. Mutluluğu temsil eder. Kırmızı renk azmi ve kararlılığı, kararlılığı da gösterir. Psikolojik olarak uyanık ve dikkatli olmayı sağlar. İştah açtığından dolayı dünyadaki gıda firmalarının çoğu logosunda kırmızıyı kullanır. Kırmızı tansiyonu yükseltir, kan akışını hızlandırır. Yeşil, doğanın ve baharın rengidir. Bu renk güven verdiği için bankaların logolarında hakim renktir. Hastanelerde de yeşil rahatlatıcı özelliğinden dolayı kullanılır. Yeşil alanda insanlar daha az mide rahatsızlığı çeker. Bu renk insanları dinlendirir ve huzur verir. Kalp ve göğüs sorunlarını hafifletir. Siyah, duygusallığı ve hüznü simgeler, gücü ve tutkuyu temsil eder. Bazı yerlerde siyah matemi temsil ederken Japonya'da siyah mutluluktur. Siyah fon olarak kullanılırsa karamsarlığı çağrıştırır. Einstein konsantre olabilmek için perdeleri siyah, karanlık odaları tercih ederdi.
Mavi, mavi renk gökyüzünün e, geniş e, ufukların ve denizin simgesidir. Huzuru temsil eder ve sakinleştirir. Araplara göre mavi kan akışını yavaşlatır. Nazar boncuğu o yüzden mavidir. Araştırmalara göre duvarları mavi okullarda çocuklar daha az yaramazlık yapmıştır. Özgürlük hissi verir ve insanı sakinleştirir. Kan basıncını düşürür, boğaz sorunlarını çözer. Lacivert, sonsuzluğu, otoriteyi, verimliliği simgelediği için dünyadaki firmaların yarıdan fazlası logolarında laciverti e, kullanır. Lacivert kıyafetli kişiler kendilerini çok daha karizmatik ve inandırıcı hissederler. Bu renk insanlar üzerinde başarılı ve güçlü imajı bırakır. Pembe, uyum, neşe, şirinlik ve sevginin simgesidir. Rahat hissettirir ve dinlendirir. Bu nedenle bazı büyük mağazalar tezgahtarlarına pembe üniforma e, giydirir. Böylece müşteriler kendilerini daha rahat hisseder. Pembe aynı zamanda kız çocuklarının çok sevdiği bir renktir. Sarı, sarı zeka, incelik ve pratiklikle ilgilidir. Geçiciliğin ve dikkat çekiciliğin sembolüdür. Dikkat çekiciliğinden dolayı dünyada taksiler sarıdır. Sarı ayrıca hüzün ve özlemin rengidir. Psikolojik olarak olumluluk ve canlılık özellikleri vardır. İnsana heyecan ve canlılık verir. Ayrıca sinirsel bozukluklara iyi gelir. Kahverengi gerçekçiliğin, plan ve sistemin rengidir. Kansas Üniversitesi'nde bir sergide duvarların rengi değiştirilebilir hale getirilmiş. Fonda beyaz kullanıldığında insanlar sergide yavaş hareket etmiş. Fon kahverengiye Döndüğünde ise insanlar müzede daha çok yeri daha az zamanda gezmişler. Kahverengi insanı hızlandırır. Bu yüzden fast food restoranlar iç mekanda kahverengi kullanır. Turuncu psikolojik olarak da psikolojik ne بيقولوا هي بتنكتب يعني بتكتب psikolojik لكن هن لما يقرأوها بيقولوا psikolojik. Psikolojik olarak neşeyi teşvik eder, iştah açar, yorgunluğu giderir. Fizyolojik olarak sindirim sistemi ve metabolizmaya destek olur.